Ben Kılıçdaroğlu'nun ne icraatı var? Allah'ını seversen. Bak Erdoğan gemi açtı orada, TOGG yaptı. Siz ne yaptınız mesela Kılıçdaroğlu?
Ya tok yaptı da sen hay ya
Bir taraftan bak, iki tane tercih var. Bir adam düşün ki, hayal et ki merdivene tersten biniyor. Konya'yı ülke olarak görüyor. Ben sana diyorum ki iki tane aday var. Bir tanesi P C G Anadolu üretiyor, İHA üretiyor, SİHA üretiyor.
Evet.
Hanımefendi yandaş. Paralanmış, cebini doldurmuş konuşuyor.
Bir dakika. Sen, dayı şimdi savunuyor ya. Sen kimi savunuyorsun dayı?
Konuşuyor.
Tamam, sen o zaman yandaş değil misin?
Kılıçdaroğlu savunuyor.
Sen sen beslenmiyor musun o zaman?
Ben
Ne zaman ki tartışmaya girerken şu tarz tartışmadan vazgeçer, sorunları konuşur, sorunları yönetecek insanları konuşur.
Çalışan adam Nerede
İşte biz o zaman millet olarak diyorum bir çıta atmayabiliriz. Ben bu adamın icraatlerini bir tarafa bırakıyorum. Kapasitesinden bahsediyorum ya. Ben böyle kapasitesiz bir adama nasıl oy verebilirim? Altı tane uzmanlığım var. Yandaş değilim. Kimseden para almıyorum. Ben ülkemi seviyorum. Biz Ekrem İmamoğlu'na burada oy verdik. Her gün ve her gün onun pişmanlığını yaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ben şu an Kemal Kılıçdaroğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılaştırıyorum ya. Herkes elini bir vicdanına koysun.